Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde izleyicileri duygusal bir girdabın içine sürükledi. Özellikle Suna ve Ferit arasındaki beklenmedik yakınlaşma, Abidin ve Suna'nın ilişkisine yönelik gerginliklerle birleşerek hikayenin akışını tamamen değiştirebilecek potansiyel olaylara sahne oldu. Bu olayların gerçek mi yoksa Suna'nın zihnindeki bir hayal mi olduğu ise büyük bir merak konusu. Eğer bu sahne gerçekten yaşandıysa, hikaye dramatik bir dönemece girerek karakterlerin ilişkilerinde derin çatlaklar yaratabilir. Abidin'in, Suna'nın Ferit'e yakınlaşmasına olan tepkisi sert ve derinden etkileyiciydi. Bu durum, Suna ve Abidin arasındaki ilişkide yeni dengelerin oluşmasına neden olabilir. Ancak ilişkilerindeki geleceğin yönü, her şeyin netleşmesinden sonra belirlenecek. Dizinin yılbaşı haftasında ara vereceği ve Ocak ayının ikinci haftasında yeni bölümleriyle izleyicilerin karşısında olacağı açıklandı. Yeni bölümlerde özellikle Abidin ve Suna arasında bir yüzleşme yaşanması ve bu yüzleşmenin hikayenin akışına yön vermesi bekleniyor. Gelişmeler oldukça heyecan verici. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.